İyi ki Ebru var. Ebru bir tane. Ama bize 1000 Ebru lazım. Itır bir tane. İyiye doğru binlerce adım attırdı ya, işte bize o adımlardan milyonlarcası lazım. Ezra Tuğba bir tane. Teknoloji ve modayı birleştiriyorlar. Bize çok ama çok Ezra Tuğba lazım. Birnur Temel bir tane. Gerçekten bir tane. Doğanın rengini getiriyor hepimize. Bize ondan da binlercesi lazım. Ne kadar çok kadın girişimci ekonomiye katılırsa o kadar iyi. İyiyi çoğalttıkları, yaşamı dönüştürdükleri için iyi. İşimiz, kadın girişimcileri, kadın işletme sahiplerini desteklemek. Finansal hizmetlerimizle olduğu kadar danışmanlık hizmetlerimizle de fikirlerini işe dönüştürmeleri ve işletmelerini büyütmelerini sağlamak. Biri bin yapmak için, yarını iyileştirmek için TEB. Bugün iyi, yarın daha iyi.